Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün Soğanlık Yeni Mahalle'de elimizde bulunan üç artı bir sıfır doksan metrekare net alana sahip, yüz beş metrekare brüt alana sahip dairemizin tanıtımını yapacağım. Burası yatak odamız. Hemen girişte solda yatak odamız bulunuyor. Dairemiz full panjurlu sistem. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Yatak odamızda bir adet ebeveyn banyomuz var. Hemen karşı tarafta ana banyomuz var. Buraya kurutma makinesi zemini de yapılmış. Şu şekilde göstereyim. Spot aydınlatmalı. Ben şuradan. Burası bir diğer odamız. Dairemiz full spot aydınlatmalı. Full panjurlu sistem. Şu şekilde. Yola cephe. Metroya yaklaşık sekiz dakika yürüme mesafesinde. Caddeye beş dakika yürüme mesafesinde. Ulaşıma yakın. Konum olarak gayet güzel bir konumda. Mutfağımızı da şu şekilde göstereyim. Şöyle. Mutfağımızda bir adet balkonumuz bulunuyor. Şu karşı taraf askeri alanı zaten. Burası binamızın peyzaj alanı. Gayet güzel. dört beş araçlık açık otopark alanımız var. Şöyle şunu da göstereyim. Hemen burada salonumuz var. Salonumuz da full spot aydınlatmalı. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi çift açılır camlar var. Burası da aynı şekilde çift açılır. Hemen çaprazımızda cami bulunuyor. Cami manzaralı diyebilirim yani. Gayet güzel bence. Salonumuzu şu açıdan da göstereyim. Dairenin ilan fiyatını aşağıya bırakacağım. Daha fazla detaylı bilgi almak için aşağıdaki telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.